Merhabalar, İstasyon'a hoş geldiniz. Ben Nazlıcan.
Ben Rümeysa.
Bugün azalan dikkat ve konsantrasyon konuşacağız. Başlangıçta biraz konuyu sana atacağım topu. <laughs>
Tamam. Önce dikkatten bahsedelim. Dikkat aslında bir şeye dair aktif ilgimizin olması, o an onu fark eden, işte gören, anlayan bir yerde olmamız. Son zamanlarda ama şöyle şeyler duyuyoruz insanlardan sanki. Eskisi kadar dikkatimi koruyamıyorum, bir şeye odaklanamıyorum, sürekli aklımda başka şeyler var, odaklanmam bozuluyor, yapmam gereken işleri sürekli erteliyorum. Hatta şunlar da çok oluyor. Filmi izlerken, dizi izlerken, bir video izlerken çok sıkılıyorum.
Hı hı.
Hemen hızlandırmak, öne sarmak istiyorum falan gibi.
İki şeyi aynı anda yapıyoruz hatta bazen, değil mi?
Evet. Ve insanlar artık sanki böyle dikkat eksikliği mi var bende demeye başladılar.
Hı hı.
Hani
Kendi kendimize tanı koyar hale geldik aslında.
herhalde bir problem var yani bu kadar odaklanamıyorsam diye.
Hı hı.
Belki ilk buradaki karışıklığı da konuşmak güzel olabilir. Her odaklanma problemi yaşayan kişi dikkat eksikliği mi yaşıyordur aslında diye. Burada tabii birazcık psikiyatrik tanıya da ufak bir dokunmak iyi olur. Dikkat eksikliği sonradan ortaya çıkan değil, nörogelişimsel olarak kalıtsal bize geçen bir bozukluktur.
Hı hı.
Hayatın belli bir döneminde birden ortaya çıkmaz yani. Eğer dikkat eksikliğimiz nörogelişimsel temelden geliyorsa bu muhakkak ki çocukluktan itibaren görmemiz gereken bir şey.
Hı hı. Hatta 7 yaş gibi bir yaş sınırı var galiba. Yani 7 yaşından önce aslında bazı belirtileri, semptomları görüyoruz biz, değil mi?
Senin dediğin gibi çocukluktan itibaren bizde var oluyor olmalı ama tanılaması, yani işte bu bir dikkat eksikliğidir diyebilmek için 6 yaşın 7 yaşında olmasını beklemek çocukta kıymetli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Aslında ilk öğretim zamanına denk geliyor. Yani bir öğrenme sürecinin içine girmek gibi.
Hı hı. Hı hı.
Ama 6-7 yaşından sonra da başlamış olmuyor aslında. Yani zaten o doğuştan itibaren var. Biz tanısını, isimlendirmesini o yaşlarda yapıyoruz.
Hı hı.
Çocukluğumuzdan beri devam eden başarılı bir dikkat, odaklanma hikayemiz varken sonra bu yaşta birdenbire son bir yıldır, 2 yıldır odaklanma zorluğu yaşamak, eskisi gibi işlerimizi kolayca yapamıyor olmak, belki kitap okuyamıyor olmak, belki işte bir şeyi zor öğreniyor olmak, nörogelişimsel bir dikkat eksikliği problemi diyemeyiz buna.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Öyle değildir. Sonradan ortaya çıkmaz çünkü.
Hı hı. Ya da Ya da bir uç daha geldi aklıma.
O zaman nedir?
Belki onu da o spektrumun içine koyabiliriz. Hareketli bir çocuğum var. Kesin işte hiperaktivite problemi var, işte bozukluğu var. Kendi kendimize tanı koymak. Bu da çok hareketli bir çocuk gördüğümüzde direkt olarak ailenin ya da bazen çevrenin dikkatini çeken, "Aa, bir işte göster istersen, bir götür istersen" gibi ifadeler oluyor. Burada ne söylemek istersin? Bu konuya nasıl bakıyorsun?
Çok güzel oldu bence bunu da hatırlattın. Tam da aslında o tanı kriterinin bir ucu da hiperaktivite. O yüzden birbirimize çok ya da çocuklar için çok söylediğimiz oluyor gerçekten de. Burada yani çok az değineyim buraya. Hani bugün konuşacağımız yer daha dikkatle alakalı kısım. Belki bir gün aşırı hareketliliği ya da aşırı yavaşlığı da konuşuruz. Ama şunu fark ediyorum son zamanlarda. Çocukların olağan hallerine bir şeyler deme ihtiyacı hissediyoruz sanki. Yani normal çocukluk diye bir kavramı kaybetmeye başlamışız gibi geliyor. Yani çocuğun bir normali var aslında. Neden çocuktan biz çocuk olmasını, niye biz çocuğun çocukluk hallerini garip karşılıyoruz ki? Buradaki hareketliliğin de bir çocuksu tarafı da olabilir. Hiperaktiviteye kayan bir tarafı da olabilir. Her hareketli gördüğümüz çocuğa demesek güzel olur.
O zaman aslında tanının dışına çıkacak olursak, tanı konmadan da insan en o doğal haliyle dikkat eksikliği yaşayabilir, konsantrasyon problemleri yaşayabilir hale geliyor. Peki nasıl biz bu hale geliyoruz? Yani nasıl bu kadar dikkatimiz azaldı ve odaklanma problemleri yaşıyoruz? Örneğin bazen bir işin başına oturduğumuzda da daha neredeyse başlamadan bambaşka yere kayıyor. Hatta elimizde telefon o reels'leri kaydırırken buluyoruz kendimizi. Bununla ilgili aklıma bir şey geldi. Sana sözü vermeden de onu da söylemek isterim. Dikkat bandı gibi bir şey, dikkat kemeri gibi bir şey daha doğrusu varmış. Bir videoda gördüm ben de. <laughs> Kaydırırken yine aynı şekilde. Bunu kişi kendine takıp diyelim ki bulaşık makinesini boşaltıyor. Bir ucunu kendine takıp diğer ucunu da bulaşık makinesine takıyor ve olur da o anda dağılırsa, bunu bir tanı almadan yapan insanlar da var bu arada. Olur da o anda dağılırsa kendini işte çektiğinde kemeri hatırlayıp tekrar makinenin başına geliyor. Yani o kadar dağılmış durumdayız ki her manada insanlar artık bir kemere, adeta bir kıskaca ihtiyaç duyuyorlar. Bununla ilgili neler söylemek istersin?
Bahsettiğin şeyi görmüştüm galiba. Sen anlatırken hatırladım. İş bitirmek açısından güzel bir <laughs> icatmış gibi geldi. Yani burada tabii belki ilk de yine burada da işin normalini konuşmak güzel olabilir.
Hı hı.
İnsan zihni düşüncenin çok hızlı bir şekilde gelip gitti ve sürekli düşüncelerin geldi ve asla uyanıkken Düşünce sarmalının durmadığı bir zihin yapısına sahip.
Hı hı.
O yüzden de bir işe başladık ve asla aklımıza başka bir şey gelmemeli, başka bir şey düşünmemeliyiz ve sadece o düşüncede, o işte kalmalıyız gibi, değil mi, bir hedef.
Hı hı.
Yani sanki normalitemiz buymuş gibi.
Hı hı.
Bu çok doğru bir hedef olmaz. Eğer böyle bakarsak hikayeye, hepimizde sanki bir dikkat problemi varmış, bir odaklanamama sorunu varmış gibi gelir.
Hı hı. Hı hı.
Muhakkak ki aklımıza hep başka fikirler geliyor olmalı. Yani hep gelecektir. Sadece buradaki belki ayırıcı nokta şu olabilir dikkatle alakalı.
Hı hı.
Tekrardan o düşünceden geri dönüp konsantre olduğum işle bütünleşebiliyor muyum? Devam edebiliyor muyum? Ya da bir işe odaklandığımda dışarıdan gelen düşünceleri biraz da olsa filtreleyebiliyor muyum? Sesleri filtreleyebiliyor muyum?
Hı hı.
Uyaranları filtreleyebiliyor muyum? Tam olarak onda kalabiliyor muyum o işte?
Hı hı.
Neyse o işte bulaşık boşaltmaksa, makineyi boşaltmaksa tam o anda onda kalabiliyor muyum? O işi yapabiliyor muyum? Yoksa o anda aklıma başka bir şey geldi ve onu oradan bırakıp kopup ötekine mi gidiyorum?
Hı hı.
Oradan kopup ötekine mi gidiyorum? Değil mi? Yarım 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 bitmeyen, tamamlanamayan işler gibi.
Hı hı. Hı hı.
Belki böyle hani ufak bir dikkatin normalini biraz böyle konuşmak iyi olabilir.
Aslında birden fazla uyaranın, yani birden fazla değil, çok fazla uyaranın olduğu bir dünyanın içerisindeyiz. Dolayısıyla tabii ki dikkat dağılacak. Ama burada ne kadar bir işte kalabiliyorsak dikkatimizi toplayabileceğimiz nöronlarımızı o kadar çok besliyormuşuz. Ne kadar sade kalabiliyorsak, ne kadar bir işte kalabiliyorsak. Yani birden fazla iş yaptığımız her durumda, yani diyelim ki film izliyorum ama aynı anda da telefonla izliyorum.
Hı hı.
Oradaki o nöronun yapısını bozuyormuşum aslında ben.
Hı hı.
Böyle bir çalışma okudum, hatta dün okudum. Dolayısıyla bu yapı bozuldukça dikkat de sürekli uyarılmak istiyor. Yani tekle kalamıyor. Diyelim ki sadece ders çalışacağım, oturacağım ve kitap okuyacağım ama bunu yapamıyorum. Çünkü aslında kendi dikkatime ya da beynime sürekli aynı anda bir sürü uyaranla toparlanmayı öğretiyorum zaman içinde. O yüzden de oradaki nöronlarım diyor ki bana tek bir işle değil, birden fazla işle oyalanırsan parça parça, bölük bölük sana bir şeyler verebilirim belli ölçüde. Şurada kalamıyorum o yüzden. Diyelim ki bir sınava girdim ve sınavımda bir saatim var. Bir saat boyunca bu sefer sınavda kalamıyorum. Neredeyse mesele o kadar uca doğru evrilebiliyor. Eğer sürekli sürekli bir işte değil birden fazla işle meşgulsem beynimdeki nörolojik kimya ile de bir süre sonra oynamaya başlıyorum.
Toparlayacak olursak aslında dikkatle alakalı şunu öğrenmiş olduk. Dikkat dağınıklığının bir nörogelişimsel tarafı var. Ama bu her zaman böyle olmuyor. Hepimizin yaşadığı bir dikkat problemi olabiliyor hayatta ve bunun hep kökeni, değil mi, nörogelişimsel olmayabilir. Bir de başka bir uçta birden bazı olaylardan sonra, bazı yaşam deneyimlerinden sonra odaklanma problemi yaşadığımız durumlarda olabiliyor. Bunlar neden ortaya çıkıyor?
Çok güzel sordun. Aslında çok geniş bir konu. Ama böyle en ideal yerinden toparlamaya çalışacak olursak, Bence dikkatin duygularla çok önemli bir ölçüde bağlantısı var. Bazen o kadar zorlu duygularla baş başa kalabiliyoruz ki insan olarak. O duyguları görmektense ben dikkatimi, odağımı başka bir yere vererek adeta aslında dikkatimi dağıtıyorum. Ve bunun bana işlevsel katkısı şu oluyor. O an için o acı verici, olumsuz deneyimlerden kaçınmak. Onu yaşamıyorum. Kısa vadede iyi oluyor. Bu bir savunma mekanizması da aslında. Ama uzun vadede de bana şöyle katkıları oluyor. Dediğin gibi bu bir yoğun deneyim olabilir. Zorlu bir tecrübe olabilir. Oradan sonra odaklanmayı, işimi, yaptığım işi, işte sosyal becerilerimi, neredeyse her şeyi kısıtlayacak kadar kendimi toparlayamaz halde buluyorum. Ama baktığımız zaman bir dersin başına oturamadığımızda, bir kitabın, normalde önceleri çok okurdum hocam ama inanın şimdi açıyorum bir kitabın bir sayfasını okuyamıyorum duyduğumuzda. Şuraya bakmak lazım. Sizi bir kitabın sayfasını okutmayacak kadar arka planda acaba zorlandıran şey oradaki duygu olabilir mi? Oradaki zorlantı olabilir mi? Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Aslında duygulardan bahsedince aklıma şu geldi. Son zamanlarda ben şunu fark ediyorum. Dikkat dağınıklığıyla beraber çok fazla kendimizi uyarana maruz bıraktığımız bir yaşam içerisindeyiz.
Hı hı. Hı hı.
Yani dünya da zaten çok hızlı ve sanki bunu mecbur kılıyor gibi.
Hı hı.
Bir diğer yandan da hepimizin bir yetişme telaşı var.
Hı hı.
Bu bazen çok işte gelişmeye yönelik hedefler de olabiliyor. İşte aynı anda bir sürü şey öğrenmek, bir sürü işi yapmak, hiç durmamak, sürekli işte hep verimli şeylerle uğraşmak gerekiyormuş gibi.
Hı hı.
Bir diğer yandan da bazen sadece kendimizi maruz bırakmak için, yani sadece öylesine o anı değerlendirmek, boş kalmamak için değil mi? Sosyal medyada vakit geçirmek, işte dizi izlemek, film izlemek.
Dinlenmek için, çok affedersin kesiyorum seni ama dinlenmek için aslında sanki o bir sürü uyarana kendimizi maruz bırakıyoruz.
Hı hı.
Bir yandan televizyonun sesi gümbür gümbür açık, bir yandan elimde telefon var. Bu yanlış bir şey olduğu için değil. Ancak burada zihin sanki kendini dinlendirmekten ziyade kendisini kapatıyor tamamen. Yani oradaki şarteli indiriyorum ve o gürültü içerisinde kendi sesimi, kendi bedenimi, kendimi duyamaz hale geliyorum. Bu da sanki benim için bir dinlenme alanı oluyormuş gibi hissediyorum o anda.
Evet. Evet. Ama aslında yaptığımız şey bir yerde arka planda bazen senin de dediğin gibi duygularımızı bastırmak olabiliyor. Yani öyle ki değil mi? O gün belki de zor bir gün geçirmiş olabilirim. Canımın sıkkın olduğu bir gün olabilir. Ve kendim işte yatağın içerisinde telefonumla, bilgisayarımla dizi izlerken, bölümlerce dizi izlerken buluyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hiç zihnim uyaransız kalmasın ve kendi kendine düşünce ağının içine girmesin diye.
Hep meşgul olsun diye. Ve öyle oluyor ki böyle durumlarda çoğu zaman insanların kendi düşünceleri uyumadan önce gelmeye başlıyor ve uyuyamıyorlar. Çünkü ancak zihin o zaman boş kalmış. İlk defa kendi kendine kalabilmiş. Ya da bazen insanlar şöyle şeyler söylerler. Hocam aklıma işte namazdayken çok <laughs> enteresan şeyler geliyor. İşte ya da duştayken çok değişik fikirler geliyor gibi. Sanki hani yine zihin uyaransız kaldığı böyle kısıtlı zamanlarda düşüncesini ortaya çıkarmak için bir gayret gösteriyormuş gibi. Oysa ki içimizde duyulmak isteyen, görülmek isteyen çok büyük bir taraf var. Ve bu hızlı dünyada hiç ona vakit ayıramıyoruz. Yani ona ayırdığımız vakitler, boş vakitlerimiz yani, sanki bir kayıpmış gibi. Ama arka planda aslında değil mi, bambaşka bir şey kaybediyoruz sanki.
Kesinlikle. Orada zaten diyelim ki bütün gün gerçekten o dünyanın hızında oradan oraya gitmek, adeta göçmek zorunda olan bir insan çalışıyor, eve geliyor ve normal şartlarda belki sessizliği arzulayacağını düşünürken tam aksine hepimiz kendimizi o gümbürtünün içerisinde rahatlatabiliyoruz. Çünkü insan hayal kırıklığına uğruyorsa, görülmediğini düşünüyorsa, belki bazen öfkeli oluyorsa kendisini daha kolay yoldan rahatlatabileceği seçenek sanki bir sürü uyarana maruz bırakmak gibi.
Yani aslında görmezden gelmek.
Kesinlikle. Yani bastırmak ve görmezden gelmek gibi.
Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey yaşanmadı. Bunları şimdi hissetmedim. Bunların hepsini de kaldırayım ve hadi bakalım komik bir dizi izleyeyim. Mutlu olayım.
Aynen öyle. Peki bu tabloyu gösterdiğimizde başka ne yapabiliriz? Yani bunun yerine ne olabilir? Ne koyabiliriz? Duygularımızı yaşamak da bir yanda çok zor gerçekten. Yani işe gideceğim mesela. Çok üzgünüm ama o yüzden belki komik bir film seyretmek, oturup ağlamaktansa beni çok daha rahatlatabiliyor.
Daha işlevselmiş gibi.
Daha işlevsel bir şeymiş gibi geliyor. O yüzden bunun yerine ne olabilir? Hem belki orada duygulardan kaçınmadığımız, uzun vadede kendi dikkatimizi de toparlayabildiğimiz şey neler olabilir?
Önce belki şunu söylemek güzel olur. Son zamanlarda yapılan araştırmalar bize şunu gösteriyor. İnsan zihninin boş kaldığı anlar, yani böyle istirahat zamanı dediğimiz beynin istirahat zamanları, beynin bir fikir ürettiği, bir problemi çözdüğü, bir bellekle alakalı bir kaydı yaptığı ya da işlemleme yaptığı, yeni fikirler ürettiği aralıklar aslında. Bizim kayıp olarak gördüğümüz o zaman dilimleri aslında tamamıyla problemlerimizi çözeceğimiz zaman dilimleri, o boşluklar. Ve biz o boşlukları hep sanki bir şeyle doldurmamız yararlı olacakmış gibi düşünüyoruz.
Bazen öyle ki bir probleminizi çözmek için açacağınız bir dizi ya da okuduğunuz bir kitap, izlediğiniz bir videodan ziyade hiçbir şey yapmamak, yani sadece o anda zihninizin kendi kendine bu olayı düşünüp işlemlemesine, bununla alakalı fikir üretmesine bir zaman açmak. Belki 15 dakika bile durmak sadece.
5 dakika bile ben hatta.
Değil mi? Değil mi? Yani 5 dakika belki hiçbir şey yapmadan durmak, telefona bakmadan durmak.
Hı hı.
Hayatımızda acaba ne kadar vardır?
Evet.
Sadece duvara bakmak. Yani insanlar bunu bir denesinler gerçekten.
Evet.
Çok enteresan bir deneyim. Mesela ama uzanmadan, yani yatmadan koltukta oturun ve boş bir duvara bakın.
Tabii.
Zihninizin kendi kendine nasıl bir çözüm mekanizması geliştirdiğini göreceksiniz. Ve bu aslında ilk basamak bence. Yani ara ara hayata böyle küçük istasyonlar kurmak. Küçük duralım ve burada biraz bekleyelim ve ne olduğuna bir bakalım.
Aynen öyle.
Ne oldu ya?
Hı hı.
Bazen öyle oluyor ki bedenimiz çok gergin oluyor. Onu bile göremiyoruz. Çok yorgun hissediyoruz ama hiç dönüp bakmıyorum yani bedenimde ne olduğunu bile, neremin ağrıdığını bile fark edemeyebiliyorum.
Hı hı.
Yani şöyle bir durmak, daha çok mindfulness deriz terapide. Tam o anda olabilmek. O anda ne hissediyorsan onu duyabilme hali. Bununla alakalı daha böyle meditasyon çalışmaları da yapılıyor ya son zamanlarda. Bunlar bile çok dikkati geliştiren çalışmalar aslında. Durmak ve belki işte kendimi dinlemek, oturduğum sandalyeye, koltuğun rahatlığına, kıyafetimin verdiği hisse, sıcaklığa, soğukluğa,
Tüm o 5 duyuyu çalıştırabilecek aslında.
her şeye bakarak bir dinleme hali ve sonra zihnimi dinlemek.
Hı hı.
Yani bedenimi bulduktan sonra bakalım zihnimde neler oluyor ve ben neler yaşadım bugün, ne getiriyor benim aklıma, nereye takılıp kaldı?
Hı hı.
Yani bu 10 dakikalık aralık bile belki de o saatlerce oyalanıp oyalanıp rahatlayamadığımız, kendimizi bir türlü dinlenmiş hissedemediğimiz sorunlarımızı çözmemize yardımcı olacakmış gibi.
Kesinlikle. O bedensel ve sanki kendimizi travmatik bir ketlenmede gibi hissettiğimiz, dikkatimizi bir sürü şeye verdiğimiz o andan 5 dakikalık bir mola bile dediğin gibi bir sürü farklı ihtiyacı bize yeniden hatırlatabiliyor. En azından anda olduğumu, bir şeyi koklayabildiğimi, başka bir şeyi görebildiğimi, başka bir şeyi duyabildiğimi, dokunabildiğimi hepsini hissetmek beni kişisel olarak, bedensel olarak bir farkındalığa ulaşmama neden oluyor. Dikkati ve konsantrasyonu kendime vermiş oluyorum aslında o diğer uyaranlardansa.
Hı hı.
Bu ilki söylediğin şey, ilk basamak dedin ya, belki bu olabilir diye. Ama bazen benim en azından gözlemlediğimi dile getirmek isterim. Ve kimilerimiz için 5 dakika bile durmak çok zorlayıcı olabiliyor. O yüzden özellikle de o durmak konusunda çok zorlanan insanlara ben bazen somatik bir deneyim olan, örneğin çıplak ayakla soğuk bir zemine dokunmak, basmak, yine belki soğuk bir duş, hiçbir şey yapmadan duramamak var ya, yani öyle sadece duramamak. O zaman belki kulağımızda bir müzik, bir şey olmadan, bir şey dinlemeden ya da biriyle konuşmadan sadece tek başımıza, ama yanımızda da biri olmayacak, tek başımıza belki bir yürüyüş yapabilmek. Bu tarz şeyler de bazen hem hareket halinde olduğumuz hem de aslında kendi dikkatimizi kendimize döndürebildiğimiz seçenekler olabiliyor. O yüzden belki ikinci basamak olarak da bunu önerebiliriz.
Çok güzel.
Dikkati toparlamaktan ziyade dikkatimizi bastırmak da belki şu an için <laughs> uydurduğum bir kelime. Bizi sanki alıkoyar gibi geliyor. Yani daha fazla temiz bir zihin ve duygularla bir başlangıç yapabiliriz gibi hissettim.
Çok güzel. Ve bu farkındalıkla beraber bir yerden sonra şu da gelecekmiş gibi. Bu kadar çok düşünmeyi, bu kadar çok hissetmeyi ertelediğim şey ne? Kaçtığım şey ne? Neden bu kadar çok sürekli zihnimi meşgul etmem gerekiyormuş gibi geliyor. Neyi düşünmekten bu kadar kaçıyorum? Ya da neyi karşıma çıkacak diye bu kadar çok zihnimi meşgul ediyorum? Böyle bir farkındalığın içine girince bu yolun ucu bir yandan da oraya çıkacak aslında.
Evet, insanın aslında yine belki içe dönüş, her videoda da temas ettiğimiz o belki kendisiyle yüzleşmekten kaçındığı duygularla gün sonunda yüzleştiğinde çok da korkulacak bir şey yokmuş.
İçine dönüş.
Biraz acı çekip sonra kendimize geliyormuşuz gibi.
Evet, böylece belki dikkatle alakalı ufak çaplı bir farkındalık da oluşturmuş oluruz. İnsanların dikkatle alakalı yaşadığı zorluğun sadece nörolojik olamayacağını, bazen duygulardan kaçınmanın bir yolu olduğunu belki fark ettirmişizdir.
Ve bu duygularla da aslında bir şekilde başa çıkılabileceğini, yaşanarak, içinden geçilerek halledilebileceğini de göstermiş olduk. Eklemek istediğim bir şey var mı? Peki.
Teşekkür ederim katkıların için. Çok güzel sohbetti.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbetti. Umarım izleyenler, bizi dinleyenler de bizim kadar zevk alırlar.
Umarım.
Belki bu videoda yani izleyenlerin, ilk kez dinleyenlerin, bizimle ilk kez karşılaşanların video hakkında yorum yapmasını, belki çekeceğimiz diğer videolar hakkında da fikir vermesini bize temenni ederek kapatabiliriz.
Ya da dikkatle alakalı deneyimlerini paylaşmaları, kendilerine iyi gelen yöntemler varsa onları paylaşmaları yine güzel olur. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.